Şimdi de geliniz S P S S'te bir e, hata ayıklama ve aşırı değer uç değerleri kontrol etme uygulamasını birlikte bakalım. Şöyle web sitemizde hata ayıklama S P S S ile gösterim diye bir dosyamız var. Onu tıkladım. Açtım, indirdim. Evet. Şimdi bakıyorum. Değişken görünümünden veri görünümüne geç-, görünümüne geçiyorum. Veri görünümünde kaç yöntemle bakabilirim? Bir, gözle bakabilirim. Gözümle kontrol ediyorum. Şöyle etiketlerini kapatabilirim, açabilirim veya bakıyorum neler varmış. Benim veri setimdeki veri sayısı çok olduğu için böyle gözle kontrol etmek suretiyle bu hataları anlamam çok kolay olmayacak. Onun için bu bana iyi bir yöntem gibi gelmiyor. Şu an için benim işime yaramıyor. Onun yerine ben frekans dağılımına bakmak istiyorum. Frekans dağılımı bana kesinlikle önemli fikirler verecektir. Mutlaka benim yaptığım önce ilk iş bütün değişkenlerimi şöyle tamamını kontrol A ile hepsini seçip ondan sonra bu tarafa geçirdim. Tabii, e, anket numarasına gerek yok. Frekans tablolarını görmek istiyorum. Hepsini. Hepsini derken ta numerik değişkenlerden kategorik değişkenlere kadar baştan sona hepsinin bir frekansını alıyorum. Ve sırayla bakmaya başlıyorum. Evet, bölge. Güney, doğu, merkez. üç tane merkez var zaten. Onda bir kategoride hata yapılmamış. Yaş yirmi iki yaşından başlıyor. doksan dokuz yaşına kadar gidiyor. Bunda bir sorun yoksa doksan dokuz yaşındaki kişi olabilir mi? Olabilir. O zaman geçebilirim. Ondan sonra cinsiyet erkek kadın A üç, dört, on bir, yirmi iki gibi burada olmaması gereken, bu kategoriye uymayan özellikler var, değişkenler var, bunun değerler var. Bunlara bakacağım. Bu değerleri kontrol edeceğim. Cinsiyet değer, değişkenine demek ki bakmam gerekiyor. Eğitim durumu ve diğer değişkenlere sırayla böyle tek tek, tabii bu kadar hızlı değil, tek tek bakmak gerekiyor. Hata var mı diye ben cinsiyette gördüm. Bir de en sondaki değişken terapi değişkeninde, ondan sonra böyle gruplar, kategoriler varken altı ve yedi diye bu kategorilerde olmayan, e, değişkenlerde görüyorum. Evet efendim. Onun dışında numerik bir değişkene de bakalım. Mesela boy yüz santimden başlamış iki yüz santime kadar olabilir değil mi? Burada bir problem yok gibi. Böyle problem olan bir değişken var mı diye bakıyorum. Ağırlık değişkeni mesela otuz üç kilo ile başlamış. Bir erişkin otuz üç kilo olur mu? Çok düşük. Yani burada bir problem olabilir. Bunu kontrol etmek lazım. Çok nadir de olsa böyle zayıf hanımlar belki olabilir.
yüz altmış kilo olabilir mi? Bu da teorik olarak mümkün ama bu da yine bana benim dikkatimi çekenler arasında. O zaman bunları bulmak için ne yapmam gerekiyor? Hemen veri setime gidiyorum. Cinsiyet değişkeninde böyle bir problem görmüştüm. Cinsiyet değişkenini sağ tıklıyorum ve sort descending diyerek sıralayıp aşağıya doğru sıralamak suretiyle, büyükten küçüğe doğru sıralamak suretiyle bunun yirmi iki olarak girildiğini görüyorum. Ne yapacağım? Bu iki yüz otuz numaralı kişiyi, işte anket numarası vermenin önemi burada. iki yüz otuz numaralı kişiyi kontrol edeceğim. Ee, anketleri bulup anketleri çıkarıp kontrol edeceğim. Bakacağım ki acaba bu gerçekten <laughs> yirmi iki cinsiyetine mi sahip? yirmi iki cinsiyeti olmadığını göreceğim ve diyeceğim ki belki bu, e, iki olması gerekiyordu. Yanlışlıkla yirmi iki yazılmış. Bu da bir olması gerekiyordu. Yanlışlıkla iki yazılmış. Olabilir tabii. Bunları da her neyse ilgili düzeltmelerini yapacağım. Ondan sonra ve bu şekilde e, yaş, boy ve ağırlığı da yine sıraya koymak suretiyle demek ki frekans dağılımında önce gördüm çabucak, hızlı bir şekilde. Yoksa çünkü hepsini tek tek sıraya koymam gerekirdi. Bu da benim daha çok zamanımı alırdı. Şimdi neleri sıraya koyacağımı biliyorum. Küçükten büyüğe doğru sıraya koydum. Baktım boy yüz santimden başlıyor. Ağırlığı küçükten büyüğe doğru sıraya koydum. Baktım otuz üç kilo. Bu otuz üç kilo kimmiş? altmış beş yaşında bir kadınmış. altmış beş yaşında kadın otuz üç kilo olabilir mi? iki yüz on beş numaralı ankete gidip bakmam lazım. Oraya gerçekten otuz üç yazmış mıyız yoksa altmış üç olacaktı da yanlışlıkla otuz üç mü yazdık? Bunu kontrol etmem gerekir. Diğer bir yapabileceğim grafik çizdirmek. Bu da saplı kutu grafiği demiştik. Saplı kutu grafiği bize, e, değişkenimizin dağılımı hakkında uç değerler, aşırı değerler açısından önemli bilgiler verebilir. Mesela ağırlık değişkeni ile ilgili şüphelerimiz vardı. Ağırlık değişkenini mesela cinsiyet açısından şöyle, cinsiyet açısından saplı kutu grafiğini görelim. Evet, bakıyoruz şimdi. Ağırlık değişkeni saplı kutu grafiği açısından baktığımızda şuradaki kadınlardaki şu sekiz numaralı kadın, bu çok zayıf, ağır, hafif kilosu çok hafif olduğuna göre bunu kontrol edebilirim. sekiz numaralı kadın kim? Şurada. Zaten biraz önce onun otuz üç kilo olduğuna bakmıştık. Onun dışında başka kimler var? Mesela, mesela erkeklerden dört yüz kırk numaralı kişinin bunun da çok ağır çıktığını görüyoruz. dört yüz kırkıncı en aşağıdadır. Çünkü ağırlığa göre küçükten büyüğe sıralamıştık. dört yüz kırk numaralı kişiye geldiğimde bunun da yüz altmış kilo olduğunu görüyorum. Bu da gene kırk dört yaşında bir erkek ve boyu da bayağı uzun maşallah, yüz yetmiş üç santim. Bu kişi belki gerçektir değildir, kontrol etmem lazım. Bu şekilde kontrol etmek suretiyle burada epey bir aşırı değer, uç değerim olduğunu görüyorsunuz. Ee, bunları kontrol etmek suretiyle gerekirse düzelteceğim. Ama asla e, doğru olan gerçek bir veriyi çıkarmayı düşünmeyeceğim. Görüşmek üzere.